İyi akşamlar. İkinci defa nohut pişmişti ama pirinç bekliyordum. Pirincimi pişireyim hemen, yıkadım. Ne yapacağım? Yağ alacağım. Esra bugün geldi, erken geldi. Erken geldi derken yeni girdi eve kız. Ben de kaptım elindekini. Dedim hemen, ay düşürdüm vallahi tereyağı. Hemen dedim pişirmem lazım Sare. Nohutlu dedi pilav istiyorum babaanne. Yusuf yer. Nohut yemeğinden de yer. Ama Sare yemez. Sare yemiyor. Yemek çok ayır. Az mı gelir? Yok, iyi gelir. İyi gelir bence de. Koyayım. Yağ koymam lazım. Bakayım. Su var. Ay, su görüyorum. Allah Allah, gözlerim de görmüyor. Ne arar su içinde. Biraz da cacık yapalım. Vallahi acıktım. Bugün acıktığımı hissettim. Hatta dedim Esra gelsin de yemeği yesek. Şimdi ben onun altında kısık güzel bir kaynatırım. Makineyi açtırdım da çok basitmiş ya. Açma kapama düğmesi aynı yermiş. Ben de açık yazıyor ya, bir daha aynı şeye basacağımı bilemedim. Allah Allah diyorum. Aç kapı ayrı herhalde. Şimdi çalıştırdık makineyi. Bulaşık makinesini. Aç kapa, aç kapa. Ben de başka düğme arıyorum. Allah Allah diyorum. Bunun hangisine basacağım? Hani derler ya, hangisine basarsan çalışır, öyle olmadı. Hepsine bastım. Bol sarımsaklı yapacağım ama Sare'ye söylemeyeceğim. Çünkü Sare de cacığı seviyor, sarımsağı istemiyor. Anlamaz ezdiğim zaman. Nasıl yumurtayı yediriyorum ona çorbada. Ufak ufak hepsine alışacak, alışacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay benim şekerim nerede ya, azıcık bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Aman bir baş var. Kocaman. 2-3 baş gibi vallahi. Bir bakalım. Bir tane bu yetermiş zaten ona. Tırnağım da yok. Soyamıyorum. Yemek yaptık mı tırnak uzatamıyoruz. Mutfak işi. Azıcık uzasa hemen kestirme. Şöyle suya tutayım da. Ne oldu oğlum? Ay nasıl koşuyor biliyor musunuz Yusuf kapıya? Anneyi görünce. Ne? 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 Allah Allah. Niye şey yapmadı? Hayret. Tabii. Ya normallik oldu bunda ama. Bayağı sert olmuş. Düşer annem. Düşer, dikkat et. Koşturma.
Gel Yusuf.
Yeter. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yeter hadi. Az koyayım tuzunu. Çok da tuzlu oldu mu çocuklar yemez. Annesi geldi, neşesi geldi. Evin neşesi geldi. Evin neşesi geldi, evin neşesi geldi. Evet, ben de biraz su koyacağım buna. Bazen böyle kuru seviyorum. Bazen de biraz sulu seviyorum. Bugün sulu istiyor canım. Şişeleri kaldırmışız. Koyalım. Şunun altında pişinceye kadar kısık bir ateşte kaynadığına göre bu tarafa alabilirim. Devamını masada görüşürüz. Evde peçete bırakmadık. <laughs> Bu daha güzel, yumuşak. Şöyle koyayım annem. Pilavımı da alayım geri.
Ben getirdim.
Ha,
Ben yemeyeceğim.
He?
Neyi? Ama aç karnına o zaman yarın gitmiyoruz sen. Bilgin olsun. O zaman cacığını ye sadece. O da.
Cacığını ye o zaman sadece. Yarın Aytularla gezmeye gideceksin.
Ama bak vitaminsiz kalırsan öksür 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 miden bulanır. Aç karnına. Hiçbir şey tamam yeme kızım.
Ekmek alayım.
Tamam yeme. Ne istiyorsun mama? Güzel mi? Tamam yeme. Tamam sen de yeme.
Yeme tamam, yeri zorlama Esra. Bırak yemeyecekse yemesin.
Tamam.
Kimseyi zorlama.
Tamam tamam tamam. Tamam yeme. Tamam yeme.
Bu şey.
Onu ver bakayım. Tamam.
Vereyim mi bunu? Tamam, yemek yiyeceksin tamam. Tamam. Nasıl şöyle bir şey.
Yusuf ekmeği gördü ya anne, onu istiyor.
Ben ekmeği görmedi ki.
Gördü.
Yeni daha gördüm.
Elindeki
Ben şimdi gördüm.
Ama öyle atmak yok yemeği.
Yok yok, yemek istiyor kızım. Pilavını ver ona.
Verdim az önce istemedi. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Bu arada Esra yemek yiyip gelmiş.
Ne istiyorsun? Gel yanımıza otur. Bundan mı istiyorsun? Ama öyle ekmekler atılmaz. Günah. Günah. Gel hadi yanımıza otur gel. Gel. Gelecek mi? Ne istiyorsun anlamadım ya.
Ne istiyorsun annem? Ne istiyorsun bebeğim? Ne istiyorsun?
Tamam gel o zaman.
Biraz kucağına al.
Onu da istemiyor. Gel. Şşş, ağlama. Hayır saçımı çıkartamazsın.
Bugün çok saçlarım yoruldu.
Ağzım yandı.
Niye? Ne var ki onda ağzını içecek?
Ağzım yandı.
Al ekmek. Güzel, hoş bir tadı var değil mi?
Evet ama acı.
Acı biber koymadım ki ona.
Ama ağzım yandı.
Allah Allah. Bir değişik oldu.
İstiyor musun? Bundan istiyor musun?
Ağzım şu yapayım.
Bundan istiyor musun? Bak fırlatma. Günah. Tam yeter. Aferin.
Çoka krem sürdüm bugün ekmeğine.
Yiyecek misin?
Küçük küçük yaptım, yedi.
Hı hı.
Değişik değişik şeyler istiyor ya.
Hepsini bitir.
Beyefendi.
Nohut vermiyorsun değil mi ona?
Veriyorum.
Anlat bakalım nasıl geçti günün?
Yoğun.
Yoğun muydu bugün?
Hı hı. Ayakta. Bunu da mı istiyorsun?
Ay ne güldüm kendime makineyi açamayınca.
Ay düşürdük ekmeği. Anne ekmeği versene, yerden yere düşürdük. At oldu. Yusuf sana öğretirdi. O açmayı biliyor.
He?
Yusuf sana öğretirdi, o açmayı biliyor.
<laughs>
Diğerini açamıyordu. Bunun tuşları kolay ya. Diğeri eskidiği için tuşları çok dönmüyordu ya.
Neyleri?
Hani şey yani hemen dönmüyordu.
He. Hı.
Bunda hemen dönüyor ya. Ama bak.
Ha, yok kızım, onun başka bir derdi var yavrum. İşte yüksek sesle bağırsam ağlayacak, huyunu da biliyorum.
Yok yok. Tamam. Tamam. Onu mu istiyorsun? Tamam, onu getireyim ben sana. Bekle.
Ağzım yanıyor.
Güzel olur, iyi gelir sana.
Dur.
Demek sen yarın gezmeye gidiyorsun Bertu'yla.
Gel. Ay güzel.
Ha, Aytu'yla pardon. Karıştırdım yine ya. Ben de hep karıştırıyorum. Aytu'nun babasıyla mı gidiyordun? Ha.
Ay suyu.
Karıştırıyorum işte. Aytu'nun babasına çok çok selam söyle. <laughs>
Orada olacak.
Orada olmayacak mı? Niye?
İşe gideceğim.
Neden ama? Kim kim gidiyorsunuz Esra?
Elif, Arzu, Elif'in bir arkadaşı, onun da kızı.
He.
Saadet Hanım'a.
Neydi ismi kızın?
Aybüke.
Aybüke.
Aybüke. He, Ayran. İsmi.
Aybüke.
Ay ay söyleyemiyorum, dilim dönmüyor. Ay ay.
Aybüke. Aybüke.
Elmanın suyu kalmamış. Döktüm.
Ha. Unutmuşuz. Ben onu Yunus içmiştir ya.
Ha.
Benim kafa gitti. 3 gün evde olmayınca bir gün evde oldu.
Nasıl işkence yapıyorlar mı sana işlerinde?
Evet, işkence ediyorlar. Senin oğlun bana çok işkence ediyor.
Dövüyorlar mı?
Senin oğlun beni dövdü.
Sare aradı babasını.
Biliyorum. Ben tuvalette gitmiştim. Falan da babasını aramış. Ben de ona bir şey aldım getirdim.
Sipariş verdi hemen.
Yani pilavını yerse yiyecek.
Durmaz başka bir şey.
Pilavını ye ama.
Biraz pilavını ye.
Yusuf'un pilavı bana kaldı.
Ama söz vermiştim, pilav istemiştim benden bugün. İşte yok.
Pilav yemezsen o zaman yarısını ye.
Çok az, iki kaşık.
İki kaşık at bakayım ağzına.
Bir portakal sıktım sabah ona. Üç portakal.
Baban duymasın yemek yemediğini.
Evet, göndermez.
Yoksa yarın unut.
Biliyorum, duydun değil mi?
Bak yarın serbest gün. Ödev de yok, bir şey de yok. Tamam. O yüzden pilavını ye.
Bir tane kaldı versin.
İki tane kitabı kaldı.
Ha?
İki kitap.
Ondan sonra okumaya mı? Yarın yok ama.
Yarın yok. Bugün çizgi çalışmasını bitirsin. O kitap zaten az kaldı.
Yarın tatil sana.
İki günde yapar. Hafta sonu
Duydun? Ne yediniz bugün? Ne pişirdiniz?
kaldı işte.
Hı. Ne vardı? Pilav, taze fasulye, çorba.
Aynen.
Bir de bisküvi.
Evet.
Ne? Püsküvit ne arar? Yemek değil ki püsküvit.
Yemek.
Eskiden biz orada püsküvit satıyorduk, zarar ettik.
Her yere.
Ha, bir püsküvit, bir çikolata aldı götürdü. Kimin eli, kimin cebinde?
Aynen.
Yunus da dedi, hiç koymaya gerek yok. Toptancıya gidiyorduk. Araba vardı o zaman.
Tabii canım, sodasından tut her şeyini alalım.
He. Nohut da güzel oluyor böyle.
Yok benim oğlum.
Tuzu nasıl? Ha, iyiymiş tuzu. Tuzu.
Yiyecek misin? Ne istiyorsun?
Bugün erken uykusu geldi galiba. Bir saat uyudu bir de.
Onları ben birazdan duşa sokarım.
He, duşa sok onu.
Ama ilk ben sokacağım.
Tamam.
Hı.
İlk önce bir evi süpüreyim, ondan sonra sizi duşa sokayım.
Yusuf'a video bu kadar olur.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Vallahi bu çocuklar hastayken video bile çekemiyoruz.